Islah Aralığı, Ocak Başı. Köln'den, hatırladığım kadarıyla Tace'd-Dîn de Berlin'deyken İlk Milâdi Yılbaşımız'da. Birleşik Berlin için de bu ikinci si oluyor. bin dokuz yüz doksan beşe girerken Annem, doksan sekize girerken Annem-Babam da yanımdaydı yılbaşında. Eksere'n-Nâs'ın Aql'dan Vazgeçtiği, Hazz'ın, Sarhoşluğun, Tüm Çeşitliği ile Sapkın Cinselliğin Dibi'ne vurduğu Göstergeler'in Tavan Yaptığı Hochzeitlar'dır otuz bir Aralık Geceleri. Çam Süslemeler, Hindi Kurbanları gibi Masum Görüntülerle ülkemizde Devlet Desteği ile bir Noel Bayramı olarak kutlanan Eğlenceler'in alacağı Çehre'ye bir Zaman Makinesi Aralığı'ndan Dâhiliz şimdi. on bir Ocak'ta başlayacak Ulûm Derslerimiz Mekke'nin Fethi Günü'ne denk gelir. Fetih için Medine'den hareket edildiği otuz bir Aralık'ı Kayseri pratiğimizde Alternatif Toplantı Günleri olarak değerlendirmeye başlamıştık. Bu zamanla tam arzu ettiğimiz şekilde olmayan tarzda yaygınlaşmıştı. Ferdi ya da Ceman bu gecelerle tarihlenen karar ve pratiklerim olsun istemişimdir. Son olarak iki yıl öncesi yılbaşında Fatiha Suresine hazırladığım video mesela böyle bir seri çekimin miladı oldu. Ahın tebliğinde söz verdiğimiz üzere bölgemizden katılacağımızı söylediğimiz çatının temel çalışma atıflarını Asr suresini aktualize ederek tespit ediyorum. Ulûm'un lojistik çalışmalarında da bu çalışma komiteleri sistemini kullanacağız. Sabah, gecenin kirlettiği sokaklardan geçilmiyor. Patlatılmış havai fişeklerin kokusu dağılsa da bıraktığı kirliliği berbat görüntüler, sızmalarından uyanan obdahloslar etrafta. Çöp sepetlerinden kaldırımlara taşan kullanılmış, kirli gecenin maileriyle atılmış prezervatifleri, İleride yaz aylarının gündüzünde de milyonları bulan katılımcısıyla L G B T'lerin eşcinsel gösteri günlerinde de döküntüleriyle de tekrarlanacak aynı görüntüler. Bu topraklarda temiz kalacak bir nesil bırakabilmenin mücadelesi, arzı fesadından ıslahına dönüştürebilmenin yasalarını, pratiğini arıyoruz.